Bu videoya hoş geldiniz. Bu videoda sevgili arkadaşım Tülin Canbaz'la beraber, uzman psikolog Tülin Canbaz'la beraber Anneler Günü'ne güzel bir hazırlık yapacağız. Annelikten bahsedeceğiz. Psikolojik bakımdan annelikten bahsedeceğiz ve ilerleyen zamanlarda ikimizin de zamanına göre daha devamı gelecek bu şeyin, konseptin. Şu anda bir isim koymadık. Büyük bir ihtimalle ben bu videoyu düzenlerken bir ismi olacak bu konseptin. Ve başlayalım. Öncelikle tekrardan Tülin kendini tanısın. Daha önce Tülin'i beraber çektiğimiz videoları seyretmediyseniz. Tülin'cim sen kimsin? Biraz kendinden bahsedebilir misin?
Evet, merhaba herkese. Öncelikle psikolog kimliğimle buradayım. Tülin Nilay Canbazlar adım. Aynı zamanda doğum psikoterapistiyim. Hani bir dönem işte gebelerle falan çalıştım. Gebelik anında, işte doğum anında falan hani yanında oluyoruz gebelerin. Tabii öncesinde de hamilelik ve daha öncesinde de acaba işte hani gebe kalmalı mıyım, çocuğum olmalı mı kısmıyla gelen danışanlar oluyor. Onlarla çalışıyoruz. Ve tabii alanda başka çalışmalarım da var yürüttüğüm. Okulda çalışıyorum. Aynı zamanda bir danışmanlık merkezinde çalışıyorum. Böyle ara ara da buraya katılıyorum.
<laughs> Güzel güzel yayınlar yapıyoruz beraber.
<laughs>
Bu arada yayına başlamadan önce, daha doğrusu yayın diyorum çünkü bunu kaydediyoruz. O kadar canlı yayınlara alıştım ki söylemeye yayın diyorum sürekli. Bu videoya tam anlamıyla başlamadan evvel öncelikle anneler gününüz kutlu olsun. Anne olmaya aday olanlar, anneliği düşünenler, bütün annelerin doğum günü yalnız. Anneler günü kutlu olsun. Umarım güzel geçer. Annelik bir gün değil, bence her gün kutlanması gereken kutsal bir durum. Ben daha anne değilim ama bir gün elbet bunu tadacağım. Çok ayrı bir his olduğunu ve annelerin büyük bir ihtimalle, yani annelerimizin dediği gibi anne olunca anlarsın kelimesini herhalde o zaman anlayacağımı düşünüyorum. Sen bir anne olarak bana katılıyor musun?
Kesinlikle katılıyorum. Evet, aynı zamanda anneyim. Evet, gerçekten öyle. Ama ben bu konuya şu başlıkla girmek istiyorum. Siz çok yakın zaten duymuşsunuzdur sevgili Doğan Cüceloğlu'nun hani annen yoksa kimsen yok sözü.
Aynen.
Çok böyle yaşamsal bağı anlatıyor anneyle ilişkili. O yüzden çok böyle vurucu ve çarpıcı. Tabii ki yani elbette ki farklı roller var hayatımızda. Hani baba gibi, diğer çocuklar gibi ya da akrabalar gibi ama hani anne başka bir şey. Çok yaşamsal, çok temel bir bağ orada.
Kesinlikle.
Ve yani aslında annelik hani insanın rahmine düştüğü anda bebek başlıyor.
Kesinlikle.
O duygu yani doğurmadan önce, hatta düşüncelerinizde başlıyor. Yani öncelikle çiftin düşüncelerinde başlıyor diyebilirim.
Ya ona gerçekten katılıyorum çünkü şimdi ben bir evli bir hanımefendi olarak Yani eşimle de bazen konuşuyoruz, düşünüyoruz.
Çok Evet.
Düşündükçe suratımız gülüyor, gülümseme geliyor. Çünkü çocuk çok ayrı bir şey. Hani ben bir de böyle ilkokul arkadaşlarım olsun, ilkokul arkadaşlarımın anneleri olsun. Genellikle hep beni anne olarak, hani çocuk kendi çocuklarına bile anne olarak şey yaptıklarından dolayı hani yula varsam bizim çocuklar güvendedir kafasında düşündüklerinden dolayı böyle şeyim acaba anne olduğumda nasıl bir insan olacağım falan diye böyle soru işaretleri var.
Hı.
Yani güzel bir duygu.
Hı.
Gerçekten dediğin gibi annen yoksan eksiksin. Yani buna katılıyorum çünkü annen seni yaratıyor. Annelik çok farklı bir şey. Özellikle doğum sırasında annesini kaybeden bebeklere gerçekten çok üzülüyorum. Ya da daha sonrasında yani annelik duygusunu yaşayamayan bebekler gerçekten yani acıtmak istemem ama eksik oluyorlar genellikle dediği gibi. Aa, çok ayrı bir şey. Ya Allah kimseyi ne çocuksuz ne annesiz ne babasız bıraksın. Herkes yani sıralı ölümler olsun. Ama şöyle kulakları çekelim.
Evet, amin.
Aynen öyle.
Evet. <chuckles> Evet, kesinlikle öyle.
Şimdi başlayalım.
Acı.
En baştan başlayalım. Anne olmaya karar vermekle alakalı. Anne olmaya nasıl karar verilir? Önce çünkü kadının bir karar vermesi gerekiyor. Çünkü yani kadın onu taşıyacağından dolayı eş ne kadar karar yani erkek ne kadar karar verse de olmuyor.
Hı hı.
Kadın buna gerçekten anlamlı karar vermesi gerekiyor. Anne olmak nasıl bir şey? Yani anne olmaya karar vermek ruhsal açıdan neler oluyor, neler bitiyor?
Öncelikle hani şuradan başlayabiliriz aslında. Hani annelik çok yaşamsal bir şey, çok derin, biraz da karmaşık bir süreç. Buna hani direkt şu şekilde karar verilir diyemem ama öncelikle kişinin buna hazır olması gerekir. Nasıl hazır olması gerekir? Annelik psikolojik olgunluk gerektiriyor mutlaka. Ve bu kararı elbette alırken burada tabii hani eş faktörü de var. Yani tek başına yani bu böyle bir kararı almak zaten sağlıklı değil. Birlikte karar verilmesi gereken de bir şey. Ama tabii öncesinde annenin bu duruma hazır olması gerekiyor. Çok tabii ki keyifli. Annelik çok başka bir getirisi olan bir şey. Belki de gerçekten yaşamak gerekiyor bu duyguyu. Ama yanında bir takım sorumluluklar getiren de bir şey. Yani bir rol daha ediniyorsunuz hayatınızda. İşte kadın değil mi? Birçok rolümüz var.
Hı hı.
Kadın olmak, önce insan olmak, belki toplumda çalışan olmak, ne bileyim dışarı çıktın müşterisin. Yani bir hayatımızda birçok rol var. Bir de bunun yanında annelik rolü eklenecek. Buna hazır olmak gerçekten psikolojik olgunluk gerektirdiğini düşünüyorum. Belki psikolojik olgunluğu biraz açabiliriz.
Aynen. Aa, yani bu psikolojik olgunluk tam anlamıyla nedir? Yani psikolojik olgunluk yaşla alakalı mı yoksa tamamen beyinle alakalı bir durum mu?
Yani aslında yani genelde o yaşla alakalı diyebiliriz ama bu tabii çok genellemek çok da sağlıklı olmayabilir. Çünkü gene kişiden kişiye göre değişebilir.
Hı hı,
Biraz da bir şey, çok ben merkezci olmamak, biraz empati becerisinin olması, duygu düşünce farkındalığı. Çünkü büyük bir emek var ortada ve bekleyen bir çocuk var. Çünkü çocuk anne, yani Winnicott bu konuda hani uzman kişilerden biri.
hı hı,
Bebek doğduğu zaman aslında anneden hani kendine ayrışmamış olduğunu, yani bebek fizyolojik olarak ayrılsa da annenin bedeninden psikolojik olarak ayrışmadığını biliyor. Yani ben ona aitim diyor.
hı
Yani düşün, bir uzvun gibi düşün, bir uzantın gibi. İlk zamanlar tabii bu. Şimdi böyle bir durumda bebeğin bir stresi var hayatla ilgili. Yani yeni bir hayat, yeni bir adaptasyon. Bebek stresle doğuyor. Ve o stresi ne kadar kaldırabiliyor anne? Annenin annelik işlevleri dediğimiz şey bu. Ne kadar ne kadar kapsayabiliyor, ne kadar koruyabiliyor, ne kadar bebeğin doğduktan sonra ihtiyaçlarını gideriyor.
hı hı.
Ve tabii şöyle de bir şey var. Yani bebek hissetmek, yani bebek konuşamadığı için hani olur ya böyle gak der, bunu demek istedi der anne. Guk der, aa galiba karnı acıktı. Halbuki ağlamadır o ama onu anne anlar.
Aynen. Aynen.
Tabii ki de bu doğumdan sonra geliyor bu özellikler anneye. Zaten otomatik olarak yükleniyor. Ama tabii hani biraz hisleri yani biraz fark etmek, bakmak, tabii kendin de mutlu olman lazım ki çocuğuna dikkatini verebil.
Kesinlikle. Ben çok yakın arkadaşım hamile kalmadan evvel çok kısa bir süre önce bir video keşfettim. Yabancı bir video, Amerika'da çekilmiş bir video, bir reality show'da çekilmiş video. Bebeklere fısıldayan bir kadın. Büyük bir ihtimalle anne ve bebeklerin bilmiyorum yani Amerika'da görülmüş, birkaç bebekte denenmiş, bilmiyorum bunu duydun mu? Bebeklerin ilk 3 ay ya da ilk 6 ayda 5 tane çıkarttığı sese bağlı olarak da bunların karşılıkları, yani bu 5 kelime, yani 5 ses 5 kelimeye eşit. Ondan sonra bunlara bağlı olaraktan bebek aslında kendini anlatıyormuş. Ama anne bunu anlamazsa bu sesler değişiyormuş. Mesela işte bir ses acıktım, bir ses uykum geldi, bir ses işte şey gazım var tarzında. Bunlarla ilgili bir şey biliyor musun? Ya hem anne olarak hem de bir psikolog olarak.
Yani tabii bu konuyla ilgili çok çok araştırma yapılan şey var. Mesela ilk sen söyleyince aklıma gelen şeylerden bir tanesi şuydu. Belki bilmiyorum alakası ama bebek anne karnındayken dinlettiğiniz müzikler mesela bir sürü müzik var.
Hı.
Bir sürü müzik dinliyorsun, dinletiyorsun. Gerçekten sonrasında eğer ki hamileyken dinlettiğin müziği sonrasında dinletirsen orada daha fazla kalıyor bebek. Yani bebek aslında anne karnından itibaren duyuyor.
Ve ilk aslında işitme duyusu gelişiyor bebeğin anne karnında.
Aynen.
Ve bu muazzam bir şey. Yani sesini duyuyor. Yani iletişim sonradan değil, yani bebek doğduktan sonra değil, aslında öncesinden itibaren annenin bebeği duyup hani bırak hani ağlamasının çeşitlerini, aslında anne karnından itibaren onunla çok rahat bir şekilde bağ kurabiliyor.
Aa, çok enteresan. Çok yani güzel bir duygu yani. <laughs> Bir kadın olarak bunu yaşayacağım elbet bir gün ama çok aşırı derecede güzel bir duygu. Ama peki her annenin, yani anne olmaya aday kişilerin hamile kalmadan evvel bilmesi gerekenler diye bir liste var mı?
Çok.
Yani şunu şunu bilin, ondan sonra buna hazırlıklı olun tarzında.
Yani tabii ben her zaman kendi duygularınızı ve kendi farkındalığınızın bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu hepimiz için geçerli. Bu sadece hani anne olmakla ilgili değil ama gerçekten hani önce kendimizi bilmek, kendi duygunuzu fark edebilmek çok kıymetli bir şey. Çünkü biraz böyle anneliğe girerken genelde gözlemlediğim, işte anneliğe gireceğim, hazır olun falan, böyle daha böyle mükemmelliyetçi, aman yanlış yapmayayım, aman eksik yapmayayım, her şey tam olacak stilinde girilebiliyor. Öyle değil tabii ki. Çünkü bizim de bir dinamiklerimiz var.
Hı,
Biz de bir ailenin içerisinde yetiştik ve geliyoruz. Otomatikman bilmene rağmen bazen bir bakıyorsun, o sevmediğin, yargılamadığın şeyi yapıyor halde buluyorsun kendini.
aynen kesinlikle.
Şimdi burada tabii kendini suçlamadan ama kendi süreçlerini gören bir anne. Bence ne yapabilirsin? Bence belki kendi psikoterapi sürecinden geçebilirsin diyebilirim. Bence en kıymetlisi bu. Çünkü daha öncesinde çalışılmamış birçok duygu olabiliyor. İşte belki kayıp olabiliyor.
Hı.
Belki kendi doğum hikayesini bilmiyor olabiliyor. Tabii bunu da ekleyeyim. Kendi doğum hikayenizi bilin. Mesela doğumdan önce. Bu önemli.
Onun etkileri de olabiliyor mu?
Nasıl? Kesinlikle. Tabii sen nasıl doğdun? Senin varoluş hikayen ne mesela? İşte hani bunu biraz daha belki aileyle konuşup ben nasıl doğmuşum? Eşin mesela öyle, babanın da aynı şekilde ben nasıl doğdum?
Hı,
Yani mesela gerçekten erken doğan bir insanın gerçek hayatında aceleci olduğunu biliyoruz. Ya da mesela işte ya çok müdahale <chuckles> çok müdahale yapılmış bir bebeğin gerçekten dışarıdan sorumlulukları konusunda hep ittirmek zorunda kalınan bir yetişkin olabiliyor.
kesinlikle.
Yani doğum hikayeleri gerçekten incelediğiniz zaman inanılmaz şeyler barındırabiliyor. Yani belki de hani sır orada. Yani oradaki rolünüze, oraya çok bakın. Yani gerçekten bir bakın. Nasıl olmuş? Her şey nasıl olmuş? İşte annenizin sizle ilgili algısı, babanızın sizle ilgili algısı nedir?
Bunlara bakmak bence annelik için en kıymetli şeylerden bir tanesi.
Kesinlikle. Yalnız doğum hikayeleri dedin. Şu anda ben de bazı puzzle'ları oturttum. Gerçekten bunda haklısın.
Evet.
Çünkü ben bir gün sonra zorla anne karnından alınan bir çocuk olduğumdan dolayı ondan sonra <laughs> genellikle böyle bir itilme söz konusu olabiliyor.
Evet.
Buna bağlı olarak da tabii bunu bilmediğimizden dolayı işte doğum hikayelerini insan kendine kattığı zaman başkaları da bunu bilmeden seni şey yapıyor.
Hı.
Ne derler onun adını? Hani bu çocuk niye böyle? Ondan sonra bu çocuğun niye böyle itilmesi gerekiyor? Ben niye sürekli bir işte şey bunu bu çocuğu uyarmak istiyorum tarzında bilinmeyen faktörler sürekli bunu yani bazı ebeveynler ya da dış faktörler bunu genellikle şey yapıyor. Hani bu çocuk sürekli itilmeli diye kendilerine kızıyorlar. Sonra çocuğa kızıyorlar. Aslına bakarsan kızılmaması gerekiyormuş bence doğum hikayelerinden dolayı.
Kesinlikle öyle. Çünkü bizim dışımızda gelişen o kadar faktör var ki. İşte mesela diyelim çocuk doğmuyor, gelmiyor. Ama mesela sonra arkasından mesela annenin çok büyük bir korkusunun olduğunu ya da belki de annenin öncesinde belki bir kürtaj deneyiminin olduğu.
Hmm.
Mesela yani şu an afaki konuşuyorum.
Hı hı.
Ama her şeyin bir nedeni var. Mutlaka var. Biz bazen görmüyoruz ve fark etmiyoruz. Tabii her şeyi de böyle mercek altında almak da değil dediğim ama bakmak. Yani ben bunu böyle hissediyorum. Burada biraz zorlanıyorum. Zaten meşhur mindfulness biliyorsundur. Burada zorlanıyorum. Ben burada neden zorlanıyorum? Şu an bir zorlandığım duygu var. Bir dakika, ben bunu fark etmeliyim. Ve ben bunu hangi zamanlarda yaşıyorum? Yani biraz fark ederek yaşayabilmek kıymetli.
Kesinlikle. Bir de bu korona döneminde gerçekten insanlar bazı şeyleri artık kendiyle alakalı fark etmeye başladı. Ve özellikle son dönemde yani bilmiyorum seyrediyor musun? Şu anda dördüncüsü olarak bir psikoloğun kitaplarından esinlenerek gerçek yaşamlardan o diziler seyrediyoruz. Ben de maalesef deli gibi seyrediyorum. Çünkü çok hani sanki çok fazla ihtiyacım varmış gibi şeylerden bahsediyorum. İşte Kırmızı Oda'ydı, ondan sonra işte şey Masumlar Apartmanı'ydı vesaire.
Hı.
Genellikle psikolojik diziler.
Hı.
Hani şu ara kendimizi üzmeye çok gerek varmışız gibi ekstradan bunları seyrediyorum. Ama bunları seyretmem sayesinde ben sırf diziyi dizi olmak amacıyla değil, bu dizilerin diğer iki diziyle beraber aşırı derecede bir farkındalık yarattığını da düşünüyorum. Yani hayatımıza karşı bir ebeveyn olacaksak ondan sonra çünkü Masumlar Apartmanı'nda dört tane çocuk var. Dört tane çocuğun bu hale gelmesinin sebebi anneleri. Ama annelerin de o hale gelmesinin sebebi onların onun annesi. Yani bir zincirleme bir şey var. O sebepten dolayı bazı farkındalıklar oluyor ve o dizileri seyrettikçe hani böyle şey kendi kendi beynimde notlar alıyorum. Şunu yapma, bunu yapma ilerleyen dönemlerde.
Hı.
Ya bu sırf çocuk içerisinde değil, gerçek yani kendi çevren içerisinde geçerli. Daha böyle bir oturuyorsun. Korona dediğim gibi en başta korona ile birlikte kendimizi fark etmeye başladık. Özellikle Annelik yoluna girmek isteyenlerin bu farkındalığı olması çok hoş bir şey diye düşünüyorum. Umarım daha bilinçli, daha farklı, ondan sonra daha açık görüşlü annelerimiz olur bu dönemden sonra diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun bu konuda?
Hı hı. Kesinlikle öyle diyorum. Aslında dünyanın, değil mi? Sadece bizlerin değil, dünyanın biraz daha belki de kendi içine bakmasıyla ilgili bir dönemin içinde olduğumuzu düşünüyorum.
Kesin.
Çünkü devamlı evdeyiz. Yani nereye bakacağız?
Aynen, maalesef.
İçimize bakacağız. Yani orayı karıştıracağız ama sadece şunun altını çizerim. Çok fazla da travmatik işte hikayeler dinlemek, çok fazla maruz kalmak bizi de travmatize ediyor. Yani orada mesela yine çok kendine bakıp desteksiz kaldığın zaman gene kendini düşürebilirsin.
Hı hı.
Bakalım, tabii ki de fark edelim. Bu güzel bir şey ama çok fazla da maruz bıraktır, yani kendimizi yine travmatize ettirmeden ya da bir destek karşılığında bakıyorsak süper. Yani her zaman çünkü böyle bir analiz edasıyla izleyemeyiz. Yani onları bir de belki her izledikçe bizi travmatize edebilir.
Kesinlikle.
Biraz buraya dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Her defasında onlara çok da maruz kalmadan. Ama hani kendine bakmak için güzel bir deneyim diye.
Hı hı. Biraz dengelemek gerekiyor bazı şeyleri.
Evet, biraz denge, çok bakmak da değil mi? Hani biraz o da bizi şey yapabilir.
Hı hı.
Yani ne oluyor? İşte o zaman suç, işte bak görüyor musun, işte ondan dolayıymış, bundan dolayıymış işte falan. Bu sefer iç ilişkilerimiz bozuluyor. Ama tabii ki bakıp anlayarak bakmak. Yani bu bundan dolayı bunu yapıyormuş. Ben de bundan dolayı bu reaksiyonu veriyorum.
Hı hı.
Demek kıymetli.
Aynen. Hazır koronadan bahsetmişken, yani korona ile bir geçiş yapmışken bu dönemde hani evde kalmayla birlikte bir bebek popülasyonu da biraz arttı maalesef ki.
Evet.
Yani maalesef ki diyorum çünkü korona dönemine denk geldiğinden dolayı bebekler sadece sırf anneyle babayı görüyor, başka yabancıları görmüyor.
Doğru.
Mesela benim şu anda yeni 9 aylık olmuş bir yeğenim var. Totalde 5 kere gördüm. Ama ondan önceki yeğenimi, yani 2-3 sene, yani korona döneminden önce doğan yeğenimi sürekli görüyordum. Bir fark oldu onların aralarında. Özellikle bu korona döneminde anne olmaya karar verenler, anneler, hamilelik dönemi geçirenler, bunlarla ilgili bir psikolojik çalışma yaptın mı? Neler oluyor, neler bitiyor? Yani gerçekten bu dönemde hamile kalınması gerekiyor mu şu anda hamileliği düşünenler için? Ne gibi tavsiyeler verirsin yani neler eklersin buna?
Evet, yani bir kere gerçekten çok diyorum ya, zor zor bir dönem.
Hı hı.
Yani eminim ki çünkü hamilelikle birlikte zaten herkes için değil ama hani gerçekten daha hassas olunabiliyor. Daha belki kaygılı, daha endişeli olunabiliyor.
Bir de belki hamileliğin getirdiği işte nasıl olacak? Hani işte hani bebeğe geçer miyim, bana geçer miyim? Ya da çocuk yapmalı mıyım? Çocuğumun olması gerekiyor mu şu an, bu yeri mi, zamanı mı? Ya tamamen kendi kapasitenizle ilgili, kendi bu durumu, stresi yönetmenizle ilgili. Bir de böyle şey oluyor, yani her şeyi kontrol edemiyoruz hayatta.
Kesinlikle.
Yani kontrolümüzün dışında o kadar çok şey var ki, yani çok biliyorum, çok koruyan kendini ama bir şekilde korona olan ya da hiç korumayan, hiç de korona olmayan. Yani bu şey gibi işte, bu ne kadar benim kontrolümde bu değil. Aslında hamilelik de öyle bir süreç.
Hı hı.
Bizim kontrolümüzün dışında oluşan çok şey var. Doğum da öyle. Mesela istiyoruz ya, mesela keşkesiz doğum. Tabii ki de en güzel haliyle olsun. Hepsi için ama bazen ne bileyim hani işte daha erken beklenilen çocuk biraz daha geç gelebiliyor ya da daha geç olan biraz daha erken doğum sürpriz olabiliyor. Hani hayatın içinde ani beklenmedik durumlar yer alıyor. Bunu bir bilmek lazım. Kendi stresi yönetme becerinizi, ne iyi geliyorsa size, güç aldığı bir yer olmalı insanın, motive olduğu bir yer olmalı. Bu ne olacaksa olsun ama olmalı.
Hı hı.
O gücü aldığınız yerde sağlam bir bağ kurarsanız o zaman tabii ki de normal hayatınıza devam etmek gerekir. Yani işte ne bileyim çocuğunun olması gibi, hayatına devam etmek gibi.
Aynen. Ha, başka
Ama kolay bir dönem değil tabii.
efendim bir daha söyler misin orayı?
Kolay bir dönem değil.
Hı hı.
Yani hele şu an hala tam bitti derken bir daha koronanın yükseltmesi, tekrar bir eve kapanma durumu. Yani artık herhalde en son korona falan yok deyip herkes dışarı dökülecek. Bana öyle geliyor çünkü çok sosyal olmak çok temel bir ihtiyaç yani. İnsanın çok temel bir
Kesinlikle. Aynen. Yani şu anda korona sayesinde çok fazla inişlerimiz çıkışlarımız oldu. Sabır sınırımız azaldı. Artık hiçbir şeye sabrımız yok. Gerçekten çok tuhaf bir dönemden geçiyoruz. Allah hayır etsin. <laughs> Ne diyeyim, başka bir şey diyemiyorum.
Evet. Umarım.
Aa, peki şimdi anne olmaya karar vermekten her hamilenin ama her annenin hamile kalmadan önce ne yapması gerekenlerden, bilmesi gerekenlerden konuştuk. Anneliğe hazır olup olmamadan konuştuk galiba. Toplumdaki rollerden konuştuk. Anne ne yapmalı bu dönemlerde? Yani koronayı dahil etmeden.
Hamilelik döneminde mi diyorsun?
Ha, hamilelik döneminde ve çocuk doğduktan sonra.
Doğduktan sonra. Bir kere tabii bu arada hamilelik öncesinde mutlaka ilişkilerine de bir bakmaları.
Hı hı.
Yani o evdeki çift ilişkilerine bakmaları da çok kıymetli. Anne olmaya hazır olmak, yani baba olmaya hazır olmak. Bunu gerçekten konuşmak, paylaşmak. Gerekirse dediğim gibi destek almak. Çünkü şöyle söyleyeyim, anne olmadan önce bence bazı şeylerin netleşmesi lazım. Çünkü annenin kafasında bir sürü Şey var, düşün nasıl olacak, doğacak, işte kim bana yardım edecek. Mesela bazı şeyler net, işte bana 40 gün şu kadar ki şu kişi yardım edecek. İşte baba ne bileyim 2 hafta çalışmayacak. Bazı şeylerin net olması lazım. Çünkü zaten kaygı belirsizlikle besleniyor. Netleştirmek lazım bazı şeyleri. İşte seçtiğin hastaneden tut, doktorunla tut.
Hı hı.
Hepsiyle bir temas etmek, bir gitmek gerekirse görmek, bağlantı kurmak. Mümkün mertebe belirsiz şeyleri azaltmalarını öneririm. Özellikle hani gebelikte kaygılanmamaları için. Ve mutlaka bir belki herkes için bu arada ihtiyaç olmayabilir ama belki bir doğum destekçisi ya da yani hani bu şekilde paylaşabileceği birinin olması çok kıymetli. Çünkü doğum sonrası dediğimiz biraz böyle annelik hüznü dediğimiz bir dönem var. Yani artık hani anneliği aldığın ama hani bir yanı da kayıp. Yani artık eski sen değilsin.
Ha, tabii ki. Aynen.
Orada bir annelik hüznü ve o dönem biraz daha hassas bir dönem. Yani ikide bir ağladığın, devamlı bebeğin seni istediği, banyo yapacak vakit bazen bulamadığın, hem çok muazzam sevgi dolu bir şey hem de bir yoran da bir şey bir yandan.
Hı hı. Hı hı.
Buna hazır olmak. Ben buna nasıl en iyi hazır olabilirim? Yani tabii ki bu biraz koşullarla da ilgili. Herkesin böyle bir imkanı olmayabilir. Dışarıdan destek, ne bileyim, yardımcı. Herkesin olmayabilir. Ama mümkün mertebe nasıl olabilir? Yani ben özellikle yani çünkü dediğim gibi yeni doğan bebek streslidir. Hani hayata alışmaya çalışan stresli bir, her bebek için söylemiyorum ama yani yine her bebekte bir yaşamsal stres vardır.
Hı.
Yani uyum sağlamaya yönelik. Ben onu kaldırabilecek olmam için benim iyi olmam lazım.
Evet, kesinlikle.
Benim iyi olabilmem için eş desteği çok önemli. Çok çok önemli.
Hı hı.
Ve yanında dediğim gibi yine destek olabilecek birileri. Ya o ilk 40 gün gerçekten hani o boşuna denmemiş bence. O 40 gün vardır ya meşhur.
Aynen. 40 içmesi.
40'ı çıksın falan.
Aynen.
Ha, evet, hem annenin alışma süreci. O yüzden hani oradaki destekçilerinizi ya da nasıl olacaksa bunun planlanmasını mümkün mertebe önceden yapmaya çalışın derim.
Evet, arada sırada internet bağlantılarının kesilmesiyle güzel bir video çıkartmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Bu annelikle alakalı annelik, anneliğin evreleri falan bir süre böyle videolar çekmeye çalışacağız. Dediğim gibi videonun en başında söylediğim gibi internet ve bizim zamanımız el verdikçe.
Bu yayın, hep yayın diyorum. Bu videoyu seyrettiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde de yine annelikten bahsedeceğiz. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tülin'in de bilgilerini videonun altına koyarım. Onu da şey yaparsınız, onu da takip edersiniz isterseniz. Yine psikoloji ve annelikle alakalı sorularınız olursa bana ya da Tülin'e aktarabilirsiniz. Ona bağlı, sizden gelen sorulara bağlı olaraktan ilerleyen videoları ona göre belirleriz diye düşünüyorum. Teşekkürler.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Evet.